Özü doğru, sözü doğru, kalbi hakla vicdan dolu. Onun yolu hizmet yolu, barışıma selam olsun. Onun yolu hizmet yolu, barışıma selam olsun. Selam olsun, selam olsun, milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun, barışından selam olsun. Selam olsun, selam olsun, milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun, barışından selam olsun.
Fatih halkını selamlıyor. Türk adamı Barış Boyacı geliyor. Ömrünü halka hizmete adayan Barış Boyacı geliyor. AK Parti Fatih Belediye Başkanı adayı Sayın Barış Boyacı Türkiye halkını selamlıyor. Barış Boyacı
Vatandaşla hep el ele, geliyoruz hizmetlerle. Yedisinden yetmişine milletime selam olsun. Yedisinden yetmişine milletime selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun. Barışımdan selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun. Barışımdan selam olsun.
Barış Boyacı, AK Parti Fatih Belediye Başkanı adayı, Fatih halkını selamlıyor.
Mağdur olan insanların, yoksul fakir fukaranın, düşkün garip kurabanın babasından selam olsun. Düşkün garip kurabanın babasından selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun. Barışımdan selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun. Barışımdan selam olsun.
Bıkmaz hizmet yarışından, özürlüsü yaşlısından. Selam.
Barış Boyacı için geldiniz galiba. Neden Barış Boyacı?
E, dürüstlüğüyle, efendiliğiyle, çalışkanlığıyla, güzelliğiyle, her şeyiyle tek aday o.
Fatih'e hizmet için tek çözüm Barış Bey diyorum. Çünkü bütün gelen bugüne kadar yöneticiler yine onlar da sağ olsunlar ama bundan sonra inşallah Barış Bey'de şu aşkı görüyorum. Fatih diyor, Fatih halkı diyor, Büyük Türkiye diyor.
E, neden Barış Boyacı?
Dürüstlüğüne, samimiyetine, iş bitirici inandığım için Sayın Boyacı.
Ne bekliyorsunuz ondan?
Ee, vallahi ne bekliyorum ondan? <laughs> Hayır. Ee, Fatih halkı olarak hakka inanan bir insan halka da hizmet edeceğine inandığım için beklentilerimin yerine getireceğine samimiyetle birlikte inanıyorum.
Hangisine hayırlısı olursan o olsun. Barış Bey iyi olduğu için çok iyi bir insan. Onun için.
Ne bekliyorsunuz Barış Boyacı?
Hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece çevreden, halkadan iyi bir insan yani. İyi olur inşallah.
Peki belediye başkanı olursa ne yapsın? Neler yapsın?
Onun elinden ne gelirsen yapar inşallah.
Barış Boyacı hakikaten çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ve Fatih'e de layık ve Fatih'in de hizmetkarı olacak kapasitede biri. Onun için desteklemeye geldim.
Bıkmaz hizmet yarışından, özürlüsü yaşlısından. Selam Barış Boyacı'dan, milletime selam olsun. Selam Barış Boyacı'dan, milletime selam olsun. Selam olsun, selam olsun, milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun, barışımdan selam olsun. Selam olsun, selam olsun, milletime selam olsun. Gönüller hep barış dolsun, barışımdan selam olsun.
Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barışta olsun. Barışımdan selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Milletime selam olsun. Gönüller hep barışta olsun. Barışımdan selam olsun.
Değerli arkadaşlar, Barış Boyacı ben. Ee, Fatih Belediyesi Meclis Başkan Vekili, Sağlık Komisyon Başkanı, Denetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Türkiye Ortopedik Özürler Federasyonu Genel Danışmanıyım. Aynı zamanda Vefaspor'da dört dönem as başkanlık yaptım. İstanbul Muhtarlar Derneği Genel Danışmanlığı yapıyorum. Türkiye Ortopedik Özürler Federasyonu Genel Danışmanıyım. Ee, Böbrek Hastaları Haklarını Koruma Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım. Ee, AK Parti İl Başkanlığı'nda İl Özürler Koordinasyon Merkez Başkan Yardımcısı, Ar-Ge ve Sosyal İşlere bakıyorum. AK Parti İl Başkanlığı, İstanbul İl Başkanlığı yine S T K Komisyon Başkanlığı yaptım. Başkan Yardımcılığı da yaptık yani. Keza Vefaspor'da dört dönem as başkanlık yaptım. Yani üç S diyorlar ya, sanat, spor ve siyaset. Üçünde de neredeyse varız yani. Ee, bu manada bir yazar çizerliğimiz de var. Ee, hamdolsun üç yüzden fazla yayınlanmış yazım var. Tabii bunlar hep hayır hasenat işleri ağırlıklı olarak yapmış olduğumuz güzellikler. Güzelliklerle yad ediliyoruz. Yazılarımdan e, sorarlar işte en sevdiğiniz yazı e, hangisi? E, diyorum ki iki tane yazım var. Bunlardan bir tanesi e, ağlamak bedava, gülmek parayla, tebessüm parayla. Bir diğer konu, bir diğer yazım, yüzde elli hisse ile dert ortağı aranıyor. Yani bu da metropol şehirlerde, hele İstanbul gibi metropolde herkes rant, rant ortağı arıyor. Yani dert ortağı arayan çok az kişi vardır. Ender insanlardan biri demektir. Hizmet anlamında, yardım anlamında, paylaşım anlamında. Çünkü paylaştıkça sorunlar, problemler, dertler azalır. Paylaştıkça varlıklar da bereketlenir doğal olarak. Şimdi bir hayırlı yola girdik. Bu yola girerken derler bana, başkanım torpilin kim? Başkanım gücünüzü nereden alıyorsunuz? Diyorum ki ben gücümü, evet torpilim büyük. Gücümü önce haktan, sonra halktan, sonra teşkilatımdan ve dostlarımdan alıyorum.
Bu manada güçlüyüm, evet. Gerçekten çok güçlüyüm. Hamdolsun bana diyorlar ki başkanım bu kadar çok çalışıyorsunuz, neler edindiniz? Diyorum ki ben bir dua holdinginin sahibiyim. O kadar çok dua alıyorum ki arkadaşlar, dua holdinginin sahibiyim diyebilirim arkadaşlar. Evet ve ben bundan çok mutluyum. Enerjinizi nereden alıyorsunuz diyorlar. İnsanların dualarından, insanların mutluluğundan alıyorum. Bir hayırlı yola girdik ve Allah nasip ederse Fatih'e daha iyi hizmet edebilmek, hizmete yarışmak, hizmette yarışmak ve bu manada Fatih'in tabii ki koltuğuna, makamına talip değilim. Ben Fatih'in, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin o şimdiki Kopenhag kriterlerine dayanan fermanına talibim. Ben Fatih'in felsefesine talibim. Ben Fatih'in vizyonuna ve misyonuna talibim. Bunu birlikte başaracağız. Birlikte başaracağız. Ve arkadaşlar ortak akılla, ben değil biz olarak ortak akılla herkesin bilgisine, becerisine, birikimine ihtiyacım var. Bunu ortak akılla yapacağız. Yönetimi ortak akılla yapacağız. Herkesin fikrini alacağız, eleyeceğiz, akademisyenlerimize inceleteceğiz. Evet, gerçekten kayda değer ise. Vatana, millete, devlete, Fatih'e, İstanbul'a, Türkiye'ye, dünyaya faydalı ise bunu patentleyeceğiz, sahibine vereceğiz. Bu hakkını zayi etmeden arkadaşım bunu bir şekilde değerlendireceğiz. Gereğini yapacağız. Ve Fatih'i ortak akılla yöneteceğiz dedik. yüz kırk sekiz tane proje geliştirdik. Bunun beş tanesi devasa proje. beş tanesi sadece Fatih'i ilgilendirmiyor. Sadece İstanbul'da ilgilendirmiyor. Bunun hele bir tanesi dünyayı da ilgilendiriyor. Dünyada şu anda iki bin on İstanbul Kültür Başkenti için bir çalışmalarımız var. Ama biz ne diyoruz? Sayın Başbakanımızın destekleriyle, Sayın Kadir Topbaş'ın destekleriyle belediye başkanımız ve Allah nasip ederse Fatih'i dünyaya kültür başkenti yapmayı düşünüyoruz. Böyle tasarlıyoruz. Böyle inanıyoruz ve bunu birlikte başaracağız. Evet, bu aynı zamanda Sayın Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan söylediği gibi kalkınmayı yerelden başlatmayı bir şekilde intaç edecektir. Kalkınmayı Fatih'ten başlatacağız. Yerel kalkınma modelini Fatih'te örnek bir kalkınma modeli olarak dünyaya tanıtacağız. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar Fatih'i bu bizim devasa projemizle bir hoşgörü, bir turizm cenneti, bir kültür başkenti, bir iş aş mekanı ve Allah nasip ederse cazibe merkezi yapacağız. Birazcık izah edeyim. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Sult- Yedikule'den Ayvansaray'a kadar ciddi manada bir mezbelelik alanımız var. Burada tarihi surlarımız var aynı zamanda. Bu tarihi surlarımız Hakikaten ihmal edilmiş. Hakikaten terk edilmiş. Biz geçen gün arkadaşlarla birlikte oraları dolaştık. Ve beklediğimin fazlasını gördüm negatif anlamda arkadaşlar. Negatif anlamda. Maalesef ve maalesef. İçki içenler, e, tinercisi, balicisi, bir tarafında da mezbelelik, diğer tarafında yine işte tarla, bostan havası ve maalesef ve maalesef hiçbir metropolün göbeğinde, yani ben hicap duydum şahsen, böyle bir görüntüye rastlamak da mümkün değil. Hele İstanbul, dünyanın incisi. İstanbul gibi yerde böyle bir görüntünün olması hakikaten beni kahretti. Ve ben düşünüyorum, beraber, birlikte inşallah, bu Yedikule'den Ayvansaray'a kadar terk edilmiş mezbelelik yerden bir define elde edeceğiz. Bir hazine elde edeceğiz. İstiklal Caddesi'ndeki yoğunluğu buraya taşıyacağız. Ve arkadaşlar Yedikule'den Ayvansaray'a kadar irili ufaklı bin tane mekan yapacağız. Çıracısı, bozacısı, nargile kafesi, efendim berberi usturasını kayışla bileyecek böyle. Kayışla bileyecek. Tamamen nostalji, yaşam anlamında hijyen, modernite ama görüntü anlamında, fiziki anlamda tamamen nostalji olacak. Ve arkadaşlar irili ufaklı bin tane mekan yaptık. Geliyoruz Topkapı'ya doğru, mekan biraz daha genişliyor. Orada ne yapacağız? Bütün dünya milletlerini, Orta Doğu milletlerini, Türkiye Cumhuriyetlerini, İskandinav ülkelerini, keza Uzak Doğu ülkelerini, Amerika'yı, Avrupa'yı oraya taşıyacağız. Bunlara birer mekan vereceğiz. Bunlar ne yapacaklar arkadaşlar? Bunlar kendi milli kıyafetlerini, kendi milli mutfaklarını, kendi milli yaşam tarzlarını ve kültürlerini ve turizmlerini orada ifşa edecekler, tanıtacaklar. Bunun için de kazan kazan. Onlar da turist çekecekler kendi ülkelerine. Ama biz önce kazanacağız. Önce Fatih olarak, İstanbul olarak, Türkiye olarak biz kazanacağız. Evet. Ve arkadaşlar bakıyoruz bu projenin getirilerine. Tabii ki üç yüz altmış beş gün festival olacak burada. üç yüz altmış beş gün, on beş gün diyelim ki Japon festivali. Örnek. Japonya'nın başbakanını buraya çağıracağız. Ve başbakanı gelemedi. Bir devlet bakanı gelecek, bir turizm bakanı gelecek. Bakanlık düzeyinde prensip anlamında açılış yapacağız. Bütün ülkelerin bu denli idarecileri Türkiye'ye, Fatih'e, İstanbul'a gelmiş olacaklar. Bunlarla bir birliktelik oluşacak. Ticari münasebetler artacak, ikili diyaloglar artacak. Ve, ve, ve barış burada ön plana çıkacak. Ve hoşgörü ön plana çıkacak. Ve birliktelik, dayanışma ön plana çıkacak. Kavgalar bitecek, azalacak bitmese bile. Evet arkadaşlar, bu bir kazanımdır. Dünya barışına gerçek manada bir kazanımdır. Dünya diyalog, diyalog sistemini Mekanizma olarak içinde barındıran bir sistem oluşacak burada. Evet değerli arkadaşlar, kazanımlarına bakıyoruz. Şimdi irili ufaklı bin tane mekan dedik. Bin tane mekan, bin tane patron demek. Bin tane, benim de orada bir dükkanım varsa Osmanlı kıyafetimi giyeceğim, öyle oturacağım. Tamamen Osmanlı, tamamen nostalji, temel Osmanlı kültürü. Ama bütün dünya milletleri kendi kültürlerini orada ifşa edecekler. Bin tane mekan, bin tane patron. Geldik, beşer kişi çalışsa beş bin de öyle yaptı, altı bin kişi yaptı. Bin kişi sosyal donatıda çalışacak. Sosyal donatıda çalışanlar tabii ki onlar da kıyafet olarak Osmanlı kıyafetinde olacaklar. Güvenlik Yeniçeri kıyafetinde olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bin kişi de tedarikçi olacak. Yani meşrubatını, içeceğini, yiyeceğini, etini, sütünü vesairesini taşıyacak, getirecek. sekiz bin insan oldu arkadaşlar. sekiz bin kişiye orada iş, aş imkanı oldu. Yalnız bir farkla. Tamamen böyle asgari ücret falan değil. Getirisi bol olan bir iş. Evet. sekiz bin çarpı üç yani yirmi dört saat açık olacak. Işıklandırmalarla, peyzajıyla mükemmel bir atmosfer. Etkinlikleriyle, kültürel etkinlikler, sanatsal etkinlikler, açık hava müzeleri, açık hava sanatsal etkinlikleri, satış ve pazarlama mekanları ve arkadaşlar üç yüz altmış beş gün açık olan, yirmi dört saat açık olan bu, bu mekanda üç vardiya saydığımız zaman yirmi dört bin kişiye iş aş bulmuş olacağız. Hadi biz mütevazi davranalım, bir vardiyasını iptal edelim. sekiz binini iptal ettik. Kaldı on altı bin kişi. on altı bin kişi bir kere bunlar iş aş sahibi olmuş olacaklar. Etkileşim alanı yüz binlerce kişidir arkadaşlar. İlk etapta. Daha sonra bu sayı çokça artacaktır. Ve arkadaşlar on altı bin Osmanlı kıyafeti yazlık kışlık otuz iki bin yapar. Eskidi, yenilendi, yıkandı, kirlendi altmış dört bin arkadaşlar. Gelen aldı, giden aldı, beğendi turist üç tane beş tane aldı, yüz binlerce kıyafet. Osmanlı kıyafeti. Ve, ve bu Osmanlı kıyafetini kimler dikecek? Şimdi ben Sayın Faruk Saraç Bey ile bu konuda bir istişare halinde olacağım. Allah nasip ederse moda, Osmanlı modasını geliştireceğiz. Dünyaya tanıtacağız. Aynı zamanda Fevzi Paşa'da gelinlikçilerimiz ön planda. Yani Etiler'den de gelip Fevzi Paşa'dan gelinlik alıyorlar. Bağcılar'dan da gelip Fevzi Paşa'dan gelinlik alıyorlar. Dolayısıyla orada da gelinlik pazarını oluşturacağız. Uluslararası festivaller, moda festivalleri yapmak suretiyle. Yani moda dendiği zaman akla önce Paris, sonra Milano, sonra Fatih gelmeli.
Ve yarışacağız. Sayın Kadir Topbaş Başkanımızın söylediği gibi şehirleri yarıştıracağız. Evet, ne yapacağız? Hedefimiz modada ve festivallerde dünya birinciliği. Dünya birinciliği. Bunu başaracağız birlikte. Birlikte. Ve arkadaşlar, evde oturan anamız, ablamız, bacımız da onlar da Osmanlı kıyafetinin kaftanını dikecekler. Boncuğunu allayacaklar, pullayacaklar. Beş çayında hem çayını içecek hem de para kazanacak. Gelinlik duvağı örecek, işleyecek, pullayacak, allayacak. Ne yapacak? Para kazanacak. Zaten her mahallede neredeyse birkaç tane zanaat evi oluşturacağız. Bunlara önce iş vereceğiz. Daha doğrusu önce eğiteceğiz, sonra iş vereceğiz. Yani Konfüçyüs'ün dediği gibi balığı bir iki sene balık vereceğiz. İkinci balık, ikinci sene balık malık yok. Olta var, pazar var. Oltayı da biz vereceğiz, pazarı da biz vereceğiz. Ve bu takdirde evde oturan ablalarımız, bacılarımız da para kazanacak, annelerimiz para kazanacak. Olmadı zanaat evlerinde, her mahallede oluşturacağımız zanaat evlerinde bu insanlarımız eğitimden geçtikten sonra üretecekler. Üretim, ürettiklerini de biz satacağız, biz pazarlayacağız. Bunu yaparken tabii ki sihirli değneklerimiz yok. Sihirli değneğimiz hiç yok. Ve bunu yaparken, yapacakken projeler geliştirdik. Söylediğim gibi yüz kırk sekiz tane proje geliştirdik. beş tanesi mega proje ve Allah nasip ederse bunları birlikte ortak akılla icra edeceğiz. Ortak akılla intac edeceğiz. Evet, bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Mesela bir kültür ve sanat merkezi oluşturacağız. Bütün dünya uluslararası kültür manada, sanat manasında ileri gelen sanatkarlarımızı buraya getireceğiz. Burada bizim sanata yönelik, üniversitelerle birlikte sanata yönelik uzmanlaşmış ya da uzmanlaşmaya talip gençlerimizi eğiteceğiz. Malzemeler üreteceğiz, sanatsal malzemeler üreteceğiz. Onları da bu kültür şehrinde pazarlayacağız. Ve arkadaşlar bir bilim ve teknoloji üssü kuracağız. I Q'su yüksek olan çocuklarımızı toparlayacağız. Fatih'te Darüşşafaka, mevcut Darüşşafaka Lisesi'ni bir teknoloji üssü haline getirmeye amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Dünya üzerinde birçok bilim adamlarımız var. Bunlar doktorasını yapmak üzere, lisansını yapmak üzere, lisansüstü eğitimini yapmak üzere yurt dışına gidiyorlar ve maalesef orada kalıyorlar. Bugün NASA'dan Mercedes'e kadar Türk mühendislerimiz var. Türk bilim adamlarımız var. Ama bunlardan yeteri kadar istifade edemiyoruz. Tıp dalında keza aynı. Bu insanlarımızı değerlendireceğiz. Doğal olarak bir bütçe oluşturacağız. Bunları her türlü tatmin edeceğiz ve burada I Q'su yüksek olan çocuklarımızı alacağız. Bunlara eğiteceğiz. Özel eğitim, branşsal eğitim yapacağız. Ve arkadaşlar bunlar teknolojiyi üretecek, know-how satacağız. Para kazanacağız bu işten.
Aynı zamanda para kazanacağız. Bir C D, bir yazılım C D'si bir milyon dolar arkadaşlar. Microsoft böyle başardı. Çok bir geçmişi yok Microsoft'un. Evet. Bunu biz Türkiye olarak yapacağız. Fatih olarak yapacağız. Hedeflerimiz büyük, amacımız büyük, ideallerimiz var, hayallerimiz var ve bunu hep birlikte başaracağız. Ben değil, biz olarak arkadaşlar. Ortak akılla. Biz sadece Fatih'in yolunu, trotuarını, asfaltını, parkını, yeşilini, temizliğini, çöpünü düşünmüyoruz. Düşünmüyoruz. Bunların en iyisini biz yaparız. Beş senelik belediyecilik tecrübem var. Öncesi de bir çalışmamız var ve biz üretenlerdeniz. Memlekette herkes tüketiyor zaten. Üretenlere ihtiyaç var. Üretenlere ihtiyaç var. Sayın Başbakanımın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talebi de bu. Arzusu da bu. Arzusu da bu. Bu memleket çok mukaddes bir memleket. Bu memleketin her bir şeyi var. Her bir şey var. Biz Cumhuriyet tarihinin büyük kısmını boşa harcamışız. Ve bundan hicap duyuyoruz. Biz layık değiliz. Bu, bu yaşantıya ne ben ne de holding sahipleri ne de en işsizimiz bu yaşam tarzına, bu yaşam çıtasına, bu sosyal yaşantıya layık değiliz arkadaşlar. Çok daha iyi olmamız lazım. Çok daha iyi yerlerde olmamız lazım. Yaşam şartlarımızın çok daha münasip olması lazım. Refah seviyemizin çok üzerinde olması lazım mevcuttan. Evet değerli arkadaşlar, gençlerimize, kadınlarımıza, emeklilerimize, yaşlılarımıza ve çocuklarımıza dair birçok projemiz var. Bu projeleri inşallah Teala Fatih'te Allah nasip ederse birlikte icra edeceğiz, birlikte de intac edeceğiz. Sosyal manada yaşam tarzı, yaşam tarzında Fatih'te yaşayanların bir sonraki sene inşallah bir farklılığını yaşayanlar mutlaka ve mutlaka fark edeceklerdir. Biz bunun iddiasındayız. Bu meyanda ben bütün dostlarıma, bütün teşkilatıma, bütün parti teşkilatıma en tabanından en tabanına kadar saygılarımı sunuyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli yol arkadaşlarım, siz benimle gurur duyuyorsunuz, sadece bu mu? Ben de sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar.